Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle yeni bir HanKer videosu çekmek üzere buradayım. Bundan önce çektiğim iki videoyu, biri Survivor ile ilgili, diğeri de e, Karan Çantay'ın e, bugün e, defnedilecek, onunla ilgili bir video çektim. Bu iki videoyu da izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Bugün HanKer konuşacağız. HanKer'le ilgili beni dün üzen bazı durumlar yaşandı ve buna ben açıkçası bugün nokta koymak istiyorum. E, gelen yorumlara da bizzat cevap vereceğim. E, üzüldüğüm noktaları da sizlerle paylaşacağım. Videomu izlemeden önce beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Öncelikle dün e, videoma gelen yorumlarla başlayıp daha sonra reyting sonuçlarından bahsedeceğim. Dün Sen Çal Kapımı dizisi reytinglerde kaça girmiş? E, bunları sizlerle paylaşacağım. Ama önce dün e, videoma gelen yorumlardan bahsetmek istiyorum. Hande Erçel Kerem Bürsin aşkı P R mı dedim. P R ne demek? P R demek reklam aşkı demek. Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Dün ben bu başlığı yazdım. Videoda da sadece Kerem Bürsin'in e, açıklamalarına yer verdim. Yani P R aşkı değil bizimkisi. Ben P R aşkı yapanlara, yapanlar için de yazıklar olsun kelimesini kullanıyorum dedi. Ve ben dedi hayatımda hiçbir zaman P R aşkı yapan biri olmadım. Buna da e, saygı duymuyorum tarzında konuşmalar yaptı. Ben bunlardan bahsettim ve Kerem Bürsin'in Hande ile aramızda hani bir şey olsa sizin karşınıza çıkarız ve sizin de haberiniz olur tarzında bir açıklaması var. Bu haber sitelerinin yaptığı bir açıklamaydı. Bu önemli bir muhabirlerin yaptığı açıklamaydı. Ben sadece bunu verdim. Ama videoyu e, izlemeyen insanların şunu fark ettim. Şöyle yazmışlar. HanKer yok diyorsunuz, bir daha sizi izlemeyeceğim. Sonra ben de dedim ki nerede söylüyorum ve neden bu tarz bir e, yorum yazdınız? Videoyu izlemedim abla, kusura bakma. İşte Instagram'a mesajlar gelmiş. Videonuzu izlemedim, kusura bakmayın, bakarım. Videoyu izlemediğiniz halde eğer yorum yapıyorsanız, insanları yanlış yönlendiriyorsanız kusura bakarım. Bu çok önemli, çok hassas bir noktadır benim için. Ben videoda HanKer var, yok bilmem ne falan. Dedim ki bugün ben yorum yapmayacağım. Bugün sadece Kerem Bürsin'in e, röportajından detaylar bahsedeceğim. Çünkü bilerek e, hiçbir yorum yapmadım. Sizlere e, bugün cevap vermek için ve sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Hatta size dedim ki yorumlarınızı yazın, yarın okuyacağım. Ama benim videoda böyle bir şey söylemediğim halde ısrarla bir grup haline gelmişler bazı kişiler ve bunların ben E, fanlar tarafından değil de e, benim videomu bir nevi sabote etmek için yapıldığını da düşünüyorum artık. E, numaradan sanki ben öyle şeyler söylemişim gibi söylemediğim ifadeler yorumlarda dolaşmaya başladı ve bu, bu şekilde insanları, fanları ya da beni izleyenleri etkilemeye çalışıyorsunuz. Bu oyuna gelmem, kimsenin gelmesini de istemiyorum ve buradan uyarıyorum. Öyle bir şey demedim. HanKer var diyen başından sonuna kadar zaten patronu Bilal Özcan'dır. Keza aynı şekilde daha sonra da ben de size dedim ki Bilal Bey e, bana da dedim aşkın var olduğunu ispat etti ve ben de artık bu konuyla ilgili böyle düşünüyorum diye ilk çektiğim videoda sizlere böyle söylemiştim ve ondan sonra sürekli sizlerle HanKer videoları çekmeye başladım. Dün bu tarz yorumların gelmesi evet beni üzdü ama bu beni yıldıracak bir şey mi? Tabii ki değil. Ben fanların bana bu şekilde yazmayacağından zaten adım kadar eminim.
Bakalım neler yazmışlar. Öncelikle dün e, videoda Kerem Bürsin'in Haluk Bilginer'le ilgili röportajında bir oyuncu ismi verdiğini daha sonra fark ettim. Sizler de yazmışsınız, sevindim. Yani çünkü şey demiştim, Türkiye'deki hiçbir oyuncu yok ki e, şu oyuncu çok iyi, şu oyuncuyu örnek alıyorum. Genellikle söylemiyorlar demiştim. Kerem Bürsin'in söylediğine sevindim. E, Kerem Bürsin'in köpeği gerçekten röportaja adeta e, çarpıcı bir şekilde etkisini bırakan kişi diyebilirim yani. Kerem ve Hande'den daha çok ön plana çıktı diyebilirim. Hector gerçekten çok tatlı. Hatta size dedim ki Hande'ye gitmek istiyor. Yani Hande Erçel'e gitmek istiyor ve sürekli ona bir muziplik yapma peşinde ve çok tatlı bir köpek. Röportajı da birkaç kez sırf onun için izlemiş olabilirim. Ve dedim ki bence dedim Hande ile devamlı Hector görüşüyor. Yani onu tanıyormuş gibi bir e, ifadeyle bakıyor ona ve ona gitmek istiyor dedim. Sizler de zaten bu tarz açıklamalar yapmışsınız. E, şimdi Didem Küçük Kafa kullanıcı adı. Artık sizi izlemeyeceğim. Bilal abi HanKer var diyor. Tuğçe abla yok diyor. Dalga mı geçiyorsunuz siz? Videoyu izlediğinizi düşünmüyorum. İzleseydiniz benim HanKer yok dediğimi bana bir kişi ispat edemedi. Hepsine gidip yazdım nerede diyorum veya neye göre bu yorum yazıyorsunuz. Çoğu izlememiş. Ya birinin dolduruşuna geliyorsunuz ya da bilerek e, bu tarz bir yorumlar yapıyorsunuz. Bağırçam size güzel yorumlar yapıyorsun demiş. Teşekkür ederim. Şaduman Ateş, Tuğçe Hanım HanKer yok mu diyorsunuz? Çok yazık olur. Ya çok iyi ki insan muhteşem uyumları var vesaire yazmışlar. O videoda HanKer yok dediğim bir kısmı bulun. Gerçekten mutlu olacağım. Öyle bir şey demedim arkadaşlar. Sizi kandırmaya çalışan insanlara da izin vermeyin. Başlığı neden öyle atmışsınız? Başlığı öyle attım çünkü Kerem Bürsin'e bu soru soruluyor. Konu bu. Ve Kerem Bürsin e, cevap veriyor. Şimdi genel olarak bu tarz yorumlar yapmışsınız. Şimdi hepsini okumayacağım. Ee, öncelikle reyting sonuçlarıyla devam edelim. Sen Çal Kapımı dizisi biliyorsunuz dün e, bölümle sizlerin karşısına çıktı. Yayın günü yayın saatinde. Umarım izlemişsinizdir. Bakalım fayda etmiş mi? E, diziyi genel olarak uzun bir aradan sonra beğenmişsiniz. Neden? Çünkü Serkan Eda'yı hatırlıyor. Ve o bazı sahneleri de çok beğendim. Özellikle bir sahne var ki bayağı gülmekten öldüm diyebilirim. Şimdi totalde ilk ona baktığımız zaman reyting sonuçlarını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle izlen bir haber veriyorum. Yine e, Sen Çal Kapımı dizisi totalde ilk onda yok değerli takipçiler. Birinci sırada Gönül Dağı T R T bir, Kardeşlerim, ikinci sırada Kuzey Yıldızı İlk Aşk üç, dördüncü sırada Survivor var. Beşte Gülbin Tosun ile Fox Ana Haber, altıda Show Ana Haber, yedi Kardeşlerim dizisinin özeti, sekiz Gönül Dağı, dokuz İbo Show, on Kuzey Yıldızı İlk Aşk. E, Kardeşlerim dizisi aslında yeni bir dizi ama e, zaten Sen Çal Kapımı'nın birazcık tahtını saldı diyebiliriz. Onun önüne geçmeye başladım. A B grubu dediğimiz daha çok böyle büyük şehirlerin e, baz alındığı e, reyting sıralamasında da size güzel bir haber vereyim. E, bu noktada, bu grupta Sen Çal Kapımı dizisi reytinglerini yükseltmiş.
Geçen hafta altıncı sıradaydı Sen Çal Kapımı dizisi. Bu hafta evet bakıyorum dördüncü sıraya yerleşmiş. Yani Eda ve Serkan'ın bir araya gelmesi reytingde yükseltebilir demiştim. Yükseltmiş. Lütfen Eda ve Serkan'ı ayırmayın. Bakın sonuçlarını gördünüz. Hatırladı ve reytinglerde yükselmeler oldu. altıncı sıradan dördüncü sıraya yerleşti. Bakalım diğer hafta neler olacak ama total ilk ona girme kısmı da önemli. Çünkü total dediğimiz şey bütün grupların toplamıdır. Ee, orada ilk ona girmek de önemli. Haftaya tekrar zaten sizlere bu konuda yorumlarımı yapacağım değerli takipçiler. Ve gelelim Sen Çal Kapımı dizisinin e, fragman mevzusuna. Bana sabah saatlerinde bir mesaj geldi. Gözümü zaten zar zor açıyordum. E, Tuğçe abla fragman yok diye. Şimdi fragmanı vermemelerini ben şöyle yorumladım ona. Onu da söyledim. Bence dedim e, televizyondan izlenmesi için ve merak uyandırması için fragmanı bence bilerek yayınlamadılar. Şu an belki bu anlamda bir taktik deniyor olabilirler. Bence de iyi ederler. Birazcık taktiğe ihtiyaçları var. E, Eda ve Serkan sahnelerini İnşallah yine aynı sahnelerle karşımıza çıkmazlar. Şimdi barıştırdılar ama yine aynı senaryolar falan denk gelirse yine sıkıcı olacak. Umarım yaratıcı bir şekilde Eda ve Serkan sahneleri yazarlar. Dün birazcık onu sezinledim. Yani biraz yaratıcı bir şeyler vardı. Zaten e, sizlerden gelen yorumlara baktığımda da dün akşamki bölümü beğendiğinizi fark ettim. Buna da sevindim. Kendim izledikten sonra e, belli bir düşünceye giriyorsunuz ve yorumlara baktığınız zaman bunu destekler bir yorum gördüğünüz zaman da mutlu oluyorsunuz. Şimdi gelelim. Dün beni eleştirdiğiniz konudan devam ediyorum. Bu P R aşk mevzusu. Kerem Bürsin P R ile ilgili olarak şöyle söyledi. Hatta direkt onun cümlelerini söyleyeyim ki sonra yanlış yorumlayabiliyorsunuz. Bay J'nin e, ödül töreninde Kerem Bürsin'e yaptığı bir hamle vardı. Kerem Bürsin de cevap vermek yerine ödül salonundan ayrılarak e, tepkisini dile getirmişti. Bu konuyu Kerem Bürsin'e sordular. Yani Bay J sizden özür diledi. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz diye. Böyle bir şeyi zaman ayırıp konuşmaya dair gerek yok. Yani ona cevap vermeme dahi gerek yok tarzında bir açıklaması var. Bence bu konuya cevap vermemesi, e, bu konudan kaçması en doğru hamle. Zaten ödül töreninden ayrılarak e, konuşmadan da e, jest ve mimikleriyle ve hareketiyle zaten söylemek istediği her şeyi söyledi. Bence de iyi etti. Orada Kerem Bürsin gerçekten haklıydı. Şimdi P R ile ilgili konulara da yani siz Hande ve Kerem olarak reklam aşkı mı yaşıyorsunuz? Yani aşk üzerinden reklam mı yapıyorsunuz? Ee, yakışıklı oyuncu, ben ona inanmıyorum. Öyle bir dünya yok. Benim dünyamda öyle bir şey. P R için aşk yok. Biz de insanız, öyle bir şey söz konusu değil. Yapan var mı bilmiyorum. Varsa da yazıklar olsun. Biliyorsunuz yalanın ömrü fazla uzun sürmez. Bu konuyla ilgili ben aslında dün e, Kerem Bürsin'in açıklamalarını size verdim ve farklı noktalara evirip çevirdiniz. Şimdi Kerem Bürsin bir de başka röportajında da diyor ki eğer diyor Hande ve ben Aşk yaşasak beraber çıkarız. Şimdi bunu muhabirler farklı bir şekilde mi çevirdiler? Farklı bir şekilde mi bize sundular? Orası ayrı bir şey. Ama Kerem'in röportajını dinlediğimiz zaman evet o tarz bir şey söylüyor. Bununla ilgili olarak dün Hande'nin farklı isimlerle aşk yaşadığına dair iddialar ortaya atıldı. Onunla ilgili şunu söyleyebilirim. Bilal Bey'le de bu konuyu konuştuğumuz zaman ortak şöyle bir paydada buluştuk. Bazı haberlerin bilinçli bir şekilde bile isteye yapıldığını düşünüyoruz. Yani böyle bir şey olmadığı halde varmış gibi söylendiğini düşünüyoruz. O isimle aşk yaşama durumunun söz konusu olabileceği düşüncesinde değilim arkadaşlar. Bunu da altını sizlerle çiziyorum. Bilerek yapılmış bir haber olduğu kanısındayım. Belki bunun için araya birileri girmiş olabilir, bir ricada bulunmuş olabilirler ama ben bu konuyla ilgili öyle düşünüyorum. E, Zaten yaşayıp göreceğiz o konuyu. Şimdi Hande ve Kerem'le ilgili olarak da ben size hep şunun altını çizdim. Hiçbir zaman HanKer yok demedim. Dünkü videomda dahil tekrar altını çizmek istiyorum, irdelemek istiyorum. Hanker'i başından beri savunan Bilal Bey'dir. Ben dün videoda yorum yapmadım. HanKer var yok değil. Yok demedim. Var diyorum çünkü kanıtlarıyla defalarca sizlere sunduk. Bunu zaten Akif Yaman da onların o gece beraber kaldığına yönelik haberler yaptı. Aynı evde kaldığına yönelik vesaire bu tarz haberler de çıktı. Yani bunu sadece biz de yapmıyoruz. Sadece biz de araştırmıyoruz. Araştıranlar da var biliyorsunuz. Ve hep sizlerin karşısına kanıtlarla çıktık. Onlar da kanıtlarla çıkarsa memnun olacağım. Kanıt olmayan bir yerde de ben e, yorum yapmayı saçma buluyorum. İşte Hande Erçel A kişisiyle B kişisiyle aşk yaşıyor. Kanıt nerede yok. Ama biz defalarca sizlere kanıtlar sunmaya çalıştık. E, ve ben bana göre, benim fikrime göre Sen Çal Kapımı dizisi final yaptıktan sonra Hanker'in durumu iyice netleşecek. Çünkü araya artık yapımcının girebileceğini düşünmüyorum. Tabii farklı bir projede yer almazlarsa ki yer alacaklarını düşünüyorum. E, bu nedenle belki birazcık e, açıklama ve bir şeyleri görme bakımından birazcık zaman geçebilir. E, umarım dijital bir platformda bu ikiliyi görürüz. Bence Kerem ve Hande zaten istediğini dile getirdi. Burada iş artık yapımcılara e, düşüyor. Bakalım ikiliyi tekrar bir araya getirecekler mi? Dünkü videomla ilgili, bugünle ilgili görüşlerim bu şekilde. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen yapın, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.